Dırırırı bam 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 ba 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 bam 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 bam.
Alper ben dedim sen dedin ki.
Bugün sabah bugün bugün yine Türkiye sonuculuğuna kasıyoruz. Ee, bak planım ne söyleyeyim mi? Arkadaşlar bir sürü videoyu aynı anda çekip aynı anda yükleyip ve canlı yayın gibi olacak.
Benden çaldı.
Yo.
Ben söylemiştim abi önce.
Duymadım ki. Şu an.
Hadi hadi duymadıysa şimdi.
Evet şimdi duymadım.
Oo, adamın
Ah bir dakika öleceğim. Aa, keşke orada adam vardı, o yüzden öleceğim dedim.
Ya biz her maç yenilmek de zorundayız.
<laughs> Oha Melis, gerçekten yenilmek mi zorundayız?
Evet. Aynen.
Bence değiliz. Bence biz kötü oynuyoruz.
İşte onun için yeniliyoruz zaten. <laughs> Mantıken.
Evet lan.
Veya rakipler bize pro geliyor.
Bence de.
Bence öyle yani.
Çok burada iki efsanevili geliyorlar ya neredeyse.
Aynen.
Ben de efsanevi çıkartıyorum.
Ne sen sen de gir, sen de gir. Buraya sen de gidiyor, sen de gir.
Aynen ben Sandy ile kasayım. Artık ben Sandy dünya sıralamasını çıkartıyorum.
Türkiye sıralaması.
Aynen işte. Anlaşıldı. Gelelim.
Zaten biz bir nerede?
Oo, Mahmut çok iyi kurtardın lan.
Benim o.
Mahmut izliyordur yine bizi. Allah Allah. Sanki göremiyor mu?
Ne?
Sen
E, ölünce göremiyor mu? Görebiliyor mu?
Biz zaten B O O B yap yapacağız.
Ya da ben bir kasıyorum arkadaşlar.
Oha Melis B yapamazsın. O çok zor.
Hayır çok zor.
Melis o zaman sen zart pırt.
Ben arkalar yaratayım.
Melis zart pırt zart pırt zart pırt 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 pırt.
Bak işte benim de güzel olanlarından birisi.
bunu için takıyorsun.
Bitti olay.
Melis Max diyeceksin.
Evet.
Artık daha yedi seviye sekiz seviye yapacağım. Bak benimki yedi seviye.
Ha.
Benimki bu hesapta yedi seviye, yoksa altı.
Yapabilirim.
Ne yirmi bir rütbe. İleri atma hiç böyle vur girmeyecek ama.
Aga ya.
Bok gibi gidiyor. Bıktım artık ha, her maç yeniliyoruz.
Ne?
Yenilmedik bu sefer beraberiz. Hayır uzatma.
Nerede?
Daha uzatma var.
Ne sen de gir ya.
Ama abi. Allah aşkına.
Çok güzel gidiyor buraya sen de.
Aynen.
Git. Git. Git ulan.
Oha lan Melis ne yap?
G'deki e, git'teki G'yi şey yapın. Kesin küfür olacak.
Şimdi
Evet.
İt demek.
Küfür.
İt küfür mü demek?
Evet.
İt küfür.
Nereden biliyorsun?
Küfür o. İt küfür.
Küfür çünkü.
İt demek seni itiyorum demek küfür mü şu an?
Ama
Ee?
Bok musun?
Fa iki anlamı.
farklı anlam. Eş sesli işte.
Aynen iki anlamı var.
Aa.
Nereden biliyorsun itin o küfür olduğunu?
Çünkü biliyoruz Alper.
Oğlum. Oo! Melis! Melis!
Gördüm ya, gördüm gördüm.
Oo! Hı.
Gördüm hacı.
Ya.
Hayır onu değil. Laf soktun. Çünkü biliyoruz.
Oy!
Oo! Ben yenileceğiz diye boş ulti atmıştım.
Ben gördüm seni.
Hepsi benim sayemde.
He.
Yine berabere kaldık.
Aa. Niye sen de gir sen de.
Ya po oldu arkadaşlar, biz biraz kupa kasalım gidiyoruz ya.
Neyse sen de al sen de.
Arkadaşlar bekleyin dört dakika olsun mu? O zaman da şarkı söyleyeyim. Kalbimdeki yaralı bir ben. Ve bir dakika. Ya ben bu videoları boşuna mı çekiyorum ya? Like atsanıza ya. Abone olsanıza ya. Şurada hadi hadi bekliyorum hadi ya.
Tamamdır sevinsin.
Arkadaşlar şu anda karşımıza Akıyan Tribal geldi. Bilmiyorum adını, Alper dedi. Öyle bir YouTuber varmış. İşte. Bilmiyorum geldi. Kaç kupa Alper?
Bilmiyorum ki bu ya.
Ya hesabıymış bu.
Bilmiyorum.
Yoksa hayatta gelemez.
Bak bence Alper niye bilmiyor diyor, söyleyeyim mi? Çünkü adamın farklı olduğunu biliyor. Dırırın dın dı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar şu an bok gibi gidiyor işler ya.
Aynen.
Arkadaşlar Melis artık iyisine kaçacak. E, Melis zaten şey dedi, ben çık çıkacağım dedi, bir sorun olmaz dedi.
Lan sen kork.
Hadi biz kasalım çift hesaplaşmada ve ben biraz korkuyorum çünkü adamlar dibimize gelirse biz hadi hadi hadi.
Hadi hadi.
Arkadaşlar Alper'i dört bin beş yüz ay güzel.
Deme öyle.
Alper'i de dört bin beş yüz yapacağız bu tatlı Alper'i.
on dokuz bin.
Arkadaşlar Alper'in bu arada bu yan hesabı.
Yoksa on dokuz bin.
Aynen.
Ben buradaki taktik ne biliyor musun? Buradaki bir yeri kıracaksın, sonra El Primo'nun fırlatmasıyla oraya adamı fırlatacaksın.
Yapalım mı?
Yapalım.
Bak şimdi.
Ben korkuyorum. Korkuyorum değil de beni öldürecek bu adam.
Allah Allah.
Aa, G G.
Ark arkadaşlar durdu. Arkadaşlar şu an başlattım gördüğünüz gibi.
Yok görmediğiniz gibi.
Evet tamam.
Sıçmış hocam, sıçmış.
<laughs> Ay arkadaşlar öyle bir şey var, çok komik ya. Yani hesapları izleyelim. Adamsın. Ne var yani ya? Her neyse arkadaşlar biz biraz daha kasalım.
Heyecandan.
Geliyor. Abi Yeni etkinlik gelmiş. Ay ben böyle yapıyorum ya.
Diyorum.
Abi de gerisi kaldı. Mal, mal şerefsiz mal demeyin. Çünkü ben komik diye severim. Dit, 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 dit,
Boş yapma.
Boş yapma çay yap dedin Alper az önce, tamam mı? Hani dedi. Ben de diyorum ki ama çayın içinde boş yaparım. Arkadaşlar az önce hile yaşadık. Hile abi. Görmedin mi? Ben kaçıyorum. Adam adam şey oluyor.
Sanki
Ben kaçıyorum. Adam e, ultisi aynı takip ediyor.
bir şey söyleyeceğim.
Yani biraz kayması lazım aslında onun.
Senin Squeak'in üç yüz otuz altı kupa, benim Primom bu hesapta üç yüz otuz beş kupa.
Gerçekten. Her neyse bay bay. Arkadaşlar az önce Alper e, ben şeyi yaptı ve biz pusacağız artık. Vurma Alper'cim lütfen. Hadi bakalım pusmaya devam. Okay, let's go. Ne yapıyorsun lan?
Sen kimsin?
İyiyim sen ne? Aa. He, iyiyim sen ne yapıyorsun lan?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Sen nasılsın?
Ben kötüyüm.
Evet arkadaşlar diye kasıyoruz. Hadi bakalım. Evet. Bakın bu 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 bu.
Ben Primo'yla noob'um ya. Primo'yla. Adamlara bak sekiz olmuşlar.
Kendin gibi hey.
Zaten kendime dedim. Ben Primo'yla noob'um dedim.
Ve çok güzel bir şekilde bu maçı da birinci olduk. Hadi bakalım diğer maça geçelim ama durdurup. Arkadaşlar Melis rastgele ateş etmiş.
Otomatik.
Otomatik ateş etmiş işte. Ee, sonuçta bir kişi bulmuş Melis. Oo, ya Melis onu ooo yapacak bir şey yok.
Lan seksen beş.
Arkadaşlar şu an video başlattım ve şu anda video bitti. Bay bay. Şaka şaka şaka. Evet arkadaşlar şu anda on yedi rütbe Squeak gördüğünüz gibi bayağı kasıyoruz.
Sonra hadi Mahmut hadi.
Ve bu videoda on sekiz bin beş yüz olabiliriz. Hadi bakalım.
Mahmut hadi hadi Mahmut.
Arkadaşlar şu an götümden nal çıkarıyorum. <laughs> Çıkarttım. Şu anda gördüğünüz gibi kameramı açıyorum. Dur lan.
Açabilir misin?
Dur. Bir dakika, açılıyor mu?
<laughs> Açıldı mı?
Açılmadı. Ya bohna ne olur lan.
<laughs>
Aa, açıldı mı?
Ya git.
Açıldı mı?
Hayır, açıldı mı?
Hayır açılmadı.
Ben... Ya.
Mahmut yüzümüzü gösterme şunu.
Açılmış mıdır?
Ama bu fotoğraf. <laughs> Ama bu olabilir.
Aa. Ben de bakayım, deneyelim.
Ne?
Deniyorum.
Ne ne? Açıldı mı? Hayır. <laughs>
Aa, açıldı.
Oha oha açıldı.
Aa, ama durun kapatıyorum. <laughs> Oy Melis, senin kafan göründü.
Arkadan Melis'in kafası göründü Melis. Yüzünü görenler olduysa sen. Sonra babam ve annen.
Annemler senin kanalına niye baksın Mahmut?
Güzel ama görüyorlarmış. Ben bak Squeak'e on yedi rütbe yaptık ve Melis'in kafası göründü yazacağım.
Tabii on sekiz rütbe yapabilirsin.
on yedi dedim lan, on yedi.
Ha tamam.
Ana biz biraz